Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Kampın 6. günündeyiz. Fiilde yapı ile ilgili tamı tamına 15 soru çözeceğim sizlere. Son soruyu tabii ki yine sizlerin tercihine bırakıyorum. Evet, yukarıdaki cümlelerde altı çizili fiillerin yapıları sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Canlar, fiilin yapısını soruyorsa biz o fiilin basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Bakalım o halde. Sevemiyorum ifadesi sevebiliyorum yeterlilik fiilinin olumsuzudur canlarım. Şimdi ebilmek kalıbını gördünüz ve bili düşürdüğümüzde yerine mema getirdiğimizde o artık bizim için yeterliliğin olumsuzu oluyor. Sevebiliyorum, sevemiyorum dediğimde arkadaşlar yeterlilik fiilin olumsuzu. Yeterlilik fiili bizim için kurallı birleşik bir fiildir. O zaman birinci sözcüğüm kesinlikle birleşik fiil. Okuyorum ifadesine baktığımızda ise okumak, yor ve um şeklinde açarız. Yor şimdiki zaman, im, im birinci tekil şahıs, zaman ekleri ve şahıs ekleri biliyorsunuz birer çekim ekidir. Okuyorum ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Şöyle altına basit diyoruz. Etkilemiyor ifadesine bakıyorsunuz. Etmekten etki, etkiden etkilemek, etkilemekten etkilememek ve yor ifadesine baktığımızda 3 tane yapım eki aldığını görüyorsunuz. Arkadaşlar etmek eylemi dolayısıyla yapısı bakımından türemiş olduğunu söyleyebiliriz. Ya nasıl bulduk? Birinci sözcüğümüz birleşik olacak. Şöyle. İkinci sözcüğümüz yani okuyorum basit olacak. Şunları eliyorum. Ve etkilemiyor ifadesi de yapım eki aldığı için türemiş olacak. Cevabım bundan dolayı E şıkkıdır diyoruz. İkinci soruya bakıyorsunuz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kurallı birleşik fiil kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Kurallı birleşik fiiller yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürerlik fiili ve yaklaşma fiili olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım şimdi. İnanabilir miyim? Ebilmek kalıbı var burada. Ebilmek kalıbından dolayı yeterlilik fiilidir diyoruz. Kar yağışı yüzünden herkes evlere hapsolmuştu. Etmek, olmak, kılmak, eylemek varsa yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olduğunu söyleyebiliriz. Aralarındaki tartışmayı birkaç cümleyle anlatıverdi. İvermek arkadaşlar çabukluk anlamı katan tezlik bir fiildir. Gerekli izinleri almak için belediyeye başvurmalısın. Başvurmak ifadesi ise bizim için ne olacaktır? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil olacaktır. Yorgun olduğumdan televizyonun karşısında uyuyakalmışım. Ek almak eylemin devam ettiğini bildiriyor. Dolayısıyla bizim için sürerlik fiilidir. Bu şekilde baktığımda bir kurallı birleşik fiil, 3 kurallı birleşik fiil ve 4 kurallı birleşik fiildir. 2 yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil, 4 ise anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Cevabım 2 ve 4 yani C şıkkı olacaktır diyorum. Aşağıdaki ikili dizelerin hangisinde basit ve birleşik yapılı fiiller bir arada kullanılmıştır? Basit fiilde yapım eki olmayacak. Birleşik fiilde zaten iki sözcüğün birleşiminden oluşmuş olması gerekiyor. Bakalım. Uyan yarim uyan, söndü yıldızlar. Gün karşı tepeden doğmak üzeredir. Burada fiil yok. Şimdi uyan basit yapılı. Uyan basit. Yine arkadaşlar söndü basit. Ama burada herhangi birleşik bir fiil yok. A şıkkını eliyoruz. Saçlarımdan tutup kor gözlerinle yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Şimdi gitsin ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Fiil kökü gitsin, o gitsin gibi düşündüğünüzde emir, üçüncü tekil şahıs olduğunu görebilirsiniz. Herhangi bir yapım eki var mı? Yok. O halde yapısı bakımından basit fiildir diyoruz. Dalıver ifadesine bakıyorsunuz. Dalmak fiil köküne iver tezlik fiilinin kalıbı gelmiş. Dalmak ve tezlik fiili. Şimdi tezlik fiiline de baktığınızda kurallı birleşik fiil midir? Evet, kurallı birleşik fiil olduğunu söyleyebiliriz. O halde hem basit hem neyi bulmuş olduk? Birleşik fiili bulmuş olduk. Cevabımız B şıkkı. Yüzüm bir sebepsiz korkuyla uçuk. O gün başucumda karalarla gel, gel basit yapılı başka fiil yok. Kimsesiz odamda kış geceleri, için ürperdiği demler beni an. Burada da böyle bir şey yok. Göğsümden havaya kattığım zehir solduracak bir gül gibi ömrümü. Solmak, soldurmak, dırdir yapım ekini aldığı için yapısı bakımından türemiş bir sözcüktür. Bunu da eliyoruz. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı. Bu cümlelerde aşağıdaki eylem çeşitlerinden hangisi yoktur demiş. Bakalım. Anlamca kaynaşmış birleşik eylem, türemiş eylem, kurallı birleşik eylem, basit yapılı eylem, yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylem. Okuyabilirsin, ebilmek yeterlilik fiiliydi. Canlarım, yeterlilik fiili kurallı birleşik fiildi. Şöylelikle C şıkkını elemiş oldum. Elimdeki kitapları konularına göre sınıflandır. Bakın, sınıf, isim kök, sınıflanmak ve sınıflandırmak. Gördüğünüz gibi isim kökü artık fiil geldi. Özür dilerim, yapım eki geldi. Yapım eki de aldığı için isim oldu. Yani isimden fiil yapım ekini almış oldu. İki tane yapım ekini aldı. Dolayısıyla sınıflandırmak eylemi yapısı bakımından türemiştir. O halde bakın C şıkkında eliyorum.
Okulumuza pırlanta gibi çocuklar gelir. Gelir ifadesine bakıyorsunuz. Gelsin, gelir. Burada gördüğünüz gibi gelmek fiil köküne ır, ir geniş zaman eki gelmiş. O gelir diyebildiğimiz için de üçüncü tekil kişidir. Bu şekilde baktığımda canlar ise basit yapılı eylem olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir yapım eki almadığından Denizli şıkkında eliyorum ve devam et. Şu kara kalem resimlere göz at. Göz atmak arkadaşlar bir deyimdir ve deyimler anlamca kaynaşmış birleşik eylemlerdir. A şıkkında eliyorum. Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil yok. Bunun olabilmesi için arkadaşlar etmek, olmak, kılmak, eylemek olması gerekiyordu. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olacak. Evet. Beşinci soruya bakıyorsunuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu tanıma uymayan bir birleşik eylem vardır? Birleşik eylemler bir isimle bir yardımcı eylemin birleşmesiyle oluşan sözcüklerdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu tanıma uymayan bir fiil vardır demiş bakalım. Herhalde pişman olmuştur sinemaya gelmediğine. Arkadaşlar burada etmek, olmak, kılmak, eylemekten herhangi biri var gördüğünüz gibi. Pişman olmak. Dolayısıyla bu benim için nedir bakın? Yardımcı eylemle birleşmiş birleşik bir sözcüktür. Yardımcı eylemleri şöyle kenara da yazalım. Etmek, olmak, kılmak, eylemek ve duruma göre biliyorsunuz buyurmak da yardımcı eylem olarak kullanılabiliyor. Burada var, A şıkkını eliyoruz. Tüm konuşulanları en ince ayrıntısına kadar bana nakletti. Nakil, nakletmek. Burada da gördüğünüz gibi var. Büyük kızım çevremizdeki bir okula kaydolacak. Kayıt olmak. Burada da gördüğünüz gibi etmek, olmak, kılmak, eylemekten herhangi biri var. Eve dönünce yaşadığım güzel günlerden hepinize bahsedeceğim. Bahis etmek, yine etmek görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Şapkasını çıkararak seyirciyi selamlayıverdi. Burada bir iver var. İver de bizim için bir tezlik fiilidir. Tezlik fiili de kurallı birleşik eylemdir. Dolayısıyla cevabımız E olacak. Bu arada neye göre ayrı yazıldı, neye göre bitişik yazıldı onu hemen bir hatırlatalım. Özellikle yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylemlerde eğer bir ses olayı varsa bitişik yazılır, yoksa ayrı yazılır. Bahis etmek, ünlü düşmesi olduğu için bahsetmek olarak bitişik yazılmış. Pişman olmak da herhangi bir ses olayı olmadığından ayrı yazılmış. Altıncı soru. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki fiillerden hangisinin örneği yoktur? Herkes arkasından baka kaldı. Ek almak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ek almak bir sürerlik fiilidir. Şöyle sürerlik fiili. Bu tür programları biz de seyretmiyoruz. Etmeyi gördünüz hemen. Seyir etmek, etmek olmak, kılmak, eylemekten yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil. Birden karşımıza çıkı vermesin mi? İ vermek tezlik fiiliydi. Çıkı vermesin tezlik fiilinin olumsuzu canlarım. Şöyle tezlik fiili diyoruz. Beni daha önce arayabilirdin. Ebilmek var burada. Ebilmek de yeterlilik fiilidir.
Yarın toplantıya gelemez misin? Gelebilir misin? Gelemez misin? Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde arkadaşlar yeterlilik fiilidir. Yeterlilik fiilinin hatta olumsuz halidir gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım tezlik fiili, yardımcı eylem, sürerlik fiili, yeterlik fiilini bulduk. Cevabımız E şıkkı, yaklaşma fiili yok. Peki bir örnek verelim. Mesela diyorsunuz ki küçük çocuk düşe yazdı. Düşe yazmak arkadaşlar az kalsın düşüyordu ama düşmedi gibi bir anlam veriyor. E yazmak yaklaşma fiilinin kalıbıdır. Böyle bir şey yok. Cevabımız Edirne şıkkı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birden çok türemiş fiil kullanılmıştır? Türemiş fiil en az bir tane yapım eki alan fiildir. Bakalım. Odamda yanan mumu üfledi bir çan sesi. Gözlerim halka halka gördü bu uçan sesi. Arkadaşlar üften üflemek. Evet, bu bir türemiş fiil ama gördüğü ifadesine baktığınızda herhangi bir yapım eki almadığı için basit fiildir. A şıkkını eliyorum. Önümden bir hızla geçti aktı ateş denizler. Geçti basit, aktı basit. Açıldı kıvrım kıvrım toprak altı dehlizler. Açmaktan açılmak yapım eki aldığı için türemiş olduğunu söyleyebiliriz ama bir tane türemiş fiil olduğu için eliyoruz bunda. Kıyamete kadar yanacak ki bir yükseklük toprağım, yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Yanacak ifadesi basit, fışkıracağım ifadesi arkadaşlar yine gördüğünüz gibi değil. Bunda ne yapıyoruz? Eliyoruz. Hangi kabus bastı ki seni uykularında? Bastı basit yapılı bir fiil. Birdenbire cehennem kaynadı sularında. Bunu da eliyoruz. Gittikçe alçalır. Şimdi alçalmak ifadesinin kökü alçaktır. Sonra L yapım eki gelmiş ve alçalmak olmuş. Ve bu şekilde yapım eki aldığı için de buradaki K sesi düşmüş. Hem bir ünsüz düşmesi var hem de L yapım eki aldığı için türemiş bir fiil oldu. Yükselir ifadesine bakıyorsunuz. Kökümüz yüksek ismidir. Daha sonra L yapım eki geldi ve yükselmek fiili meydana gelmiş oldu arkadaşlar. L bir yapım ekidir. Yapım eki aldığı için ünsüz düşmesi yaşandı. Yükselir ve alçalır ifadeleri türemiş yapılı fiillerdir. Cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki ikili dizelerin hangilerinde basit yapılı fiil vardır? Yapım eki almamış olacak. Bakalım. Sırmalı cepkeni attı koluna, tek elle dizgini gerdi Köroğlu. Attı ifadesi herhangi bir yapım eki almadı. Gerdi ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için basit yapılıdırlar. Biri elde tutuyoruz. Azatlık ufkunda rastlanan dağlar, bu dağlara gönül verdi Köroğlu. Gönül vermek arkadaşlar bir deyim ve deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. 2'yi kesinlikle eliyorum. Aksaçlı anadan geçilse bile dağlardan geçilmez derdi Köroğlu. Geçilir, geçilmez. Geçmek, geçilmek. Burada bir yapım eki görüyorsunuz canlar. Yapım eki aldığı için geçilmez eylemi türemiş fiildir. 3'ü de eliyorum.
Tozlarla atılıp dağın yoluna, yeşil muradına erdi Köroğlu. Muradına ermek, murada ermek de anlamca kaynaşmış birleşik bir fiildir. O halde bunu da eliyorum. Kim bilir hangi bir dağın başında ömrünü bir güzele verdi Köroğlu, verdi ve bilir ifadeleri arkadaşlar yapısı bakımından basittir. Böyle baktığımda cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangi ikisinin yüklemi yapıca diğerlerinden farklıdır? Yağcı iki dalga arasına geldiğinde mucizevi bir ustalık ve hızla sandalı döndürdü. Dönmek, döndürmek. Buradaki dırdır yapım ekidir arkadaşlar. Yapım eki aldığı için yapısı bakımından türemiştir. Sandal tehlikeli dalgaların olduğu kıyıya yakın yerden kurtulup açıklara doğru yöneldi. Yönelmek eyleminin kökü yöndür. Unutmayın, yönden yönelmek. O zaman türemiş olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yine yapım eki aldı. 1 ve 2 türemiş. Bu sırada sandalda tam bir sessizlik hakim olmuştu. Hakim olmak arkadaşlar etmek, olmak, kılmak, eylemekten dolayı yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir. Martılar rüzgarla beraber doğuya, ıssız griliğe doğru süzülerek uçuverdi. İvermek arkadaşlar bir tezlik fiilidir ve tezlik fiili de biliyorsunuz birleşik bir fiil. Güneydoğuda yanan bir binadan çıkan dumanları andıran kara sağanak bulutları göründü. Görmek, görünmek yapım eki aldığı için türemiştir. 3 tane türemiş fiil bulduk. 2 tane de birleşik fiil bulduk. Hangileri birleşikti? 3 ve 4 birleşik. Diğerleri türemiş. Cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkı olacaktır. Yukarıdaki dizelerde altı çizili fiillerin yapıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcır diyor. Gıcır, bakın gıcır arkadaşlar. D da yapım ekini aldı, gıcır diyor oldu. Gördüğünüz gibi yapım eki aldığı için gıcırdamak eylemi yapısı bakımından türemiştir. Aksetmiş ifadesine bakıyorsunuz. Etmek, olmak, kılmak, eylemekten dolayı aksetmek ifadesi yapısı bakımından birleşiktir. Şöyle birleşik diyoruz. Diğerine baktığımızda sarmaşıklar ve böcek sesi sarmış evi, sarmış ifadesine bakıyorsunuz. Buradaki mışmış, evet, duyulan geçmiş zamandır. Bu da bizim için bir çekim eki. Sarmış ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Yine sondan gidiyorum. En sonuncusu basit olacak. Birincisi türemiş olacak. Şöyle bunu da eliyorum arkadaşlar. Ve bakın ortancası yani aksetmekte birleşik olacak. Cevabımız türemiş, birleşik ve basit olarak sıralanacak. Yani Denizli şıkkı.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Buranın mayası keklik uçurur. Kerkük uzaklardan selama durur. Harput dillenir. Hüseyin'i makamı dile geldi mi Fırat'ın suyunu yakar kavurur demiş. Attan türemiş fiil. Bakalım arkadaşlar, attan türemiş fiil var mı? Dilden dillenmek, gördüğünüz gibi dil isim. Attan türemiş fiili bulduk. A şıkkına eliyoruz. Fiilden türemiş fiil var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Uçmaktan uçurmak. Evet, fiil köküne gelen yapım eki sözcüğü yine fiil yapmış. Fiilden fiil yapım eki, dolayısıyla B'de doğru. Basit yapılı fiil var mı? Hemen bakıyoruz. Basit yapılı fiil. Geldi mi ifadesi basit yapılıdır. Bir kenarda dursun. Kurallı birleşik fiil var mı? Kurallı birleşik fiil bulamadım arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir kenarda dursun. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil var mı? Hemen bakıyorum. Selama durmak anlamca kaynaşmış birleşik bir fiildir. Bunu da eliyorum. Basit yapılıda yakar ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Yakmak, buradaki RR geniş zaman. Dolayısıyla basit yapılı bir fiildir. Bunu da eledik. Kurallı birleşik fiil yok. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Hadi bakalım devam ediyoruz. 12. soruyla aşağıdaki dizelerin hangisinde birden fazla türemiş fiil yoktur diyor arkadaşlar. Her şiir öncesi delirtir dağı. Delirmek, delirtmek türemiş yapılıdır bu. Sönmek, söndürmek arkadaşlar yapım eki aldığı için bu da yine bizim için türemiştir. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. İki tane türemiş fiil var. Çok sesli vezinler güldürür beni. Gülmekten güldürmek yapım eki almış. Yapım eki aldığı için türemiş. Gönül Türkçesiyle yıkanır yüzüm. Yıkamak, yıkanmak yine gördüğünüz gibi yapım eki aldığı için türemiş. B'yi de eliyorum. Mısralar, selamlar, gelen gideni şiire boyanır gecem gündüzüm. Boyamak, boyanmak sadece bir tane türemiş fiil var. Bir kenarda dursun C şıkkı. Bir yanımda başlar dilin isyanı. Baştan başlamaktır arkadaşlar, değil mi? Türemiş olduğunu söyleyebiliriz başlar ifadesinde. Kımıldar, kımıl, kımıldamak. Yine gördüğünüz gibi yapım eki aldığı için türemiştir diyoruz. Denizli'yi de eliyoruz. Bir şiirin kanadıyla uçarım. Uçarım ifadesinde herhangi bir sıkıntı yok. Çözülür önümde sözün düğümü derken arkadaşlar sözün düğümü. Çözülür ifadesine baktığımızda çözmekten şöyle çözmekten çözülmek yapım eki almış. Yapım eki aldığı için türemiştir. Başka türemiş sözcük fiil bulamadım arkadaşlar. Cevabım yüksek ihtimalle E şıkkı. C'ye bir daha dönüyoruz. Mısralar, selamlar. Burada selam Selamlamaktan selamlar. Mısraların selamlaması buradaki Leyla yapım ekidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapım eki aldığı için bunun da türemiş olduğunu söyleyebiliriz. Boyanır ifadesi zaten türemişti. Şöyle ben de şu an sizlerle beraber çözdüğüm için. Evet, gözümden kaçtı. Selamlamak ve boyanmak arkadaşlar türemiş yapılı fiillerdir. Bunları da eledik. Cevabımız dediğim gibi Edirne şıkkı. 13'e bakıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik fiil kullanılmıştır? Bakalım. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. Burada ben bir şey göremedim. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. Kollamak, koldan kollamak. Burada bir türemiş yapılı fiil var ama birleşik yapılı fiili istiyor. Bunu da eliyorum. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdaki bu ateşi. Uzanıverse ifadesi arkadaşlar tezlik fiilidir. Dolayısıyla tezlik fiili de kurallı birleşik bir fiildir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Ne sabahı göreyim, göreyim basit, ne sabah görüneyim. Görmek, görünmek türemiş. Gündüzler size kalsın basit, verin karanlıkları basit. Bunu da eliyorum. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Birden birikmek türemiş arkadaşlar. Sanıyorum basit. Her sokak başını kesmiş devler. Kesmiş ifadesi de basit. Bunu da eliyorum. Dediğim gibi cevabım C şıkkı. 14. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit fiil vardır diyor. Canlar, herhangi bir yapım eki almamış olması gerekiyor. Uzun bir yolculuktan sonra Ardahan'a varabildiler. Ebilmek kalıbını gördünüz. Ebil kalıbı biliyorsunuz ki yeterlilik fiilin kalıbıdır. Yeterlilik fiili de birleşik fiildir. Bunu eliyoruz. Bir seyahatin üzerinden 3 ay geçmişti. Şimdi geçmişti ifadesine bir bakalım mı? Geçmek fiil kökü, mış miş duyulan geçmiş zaman, duyulan geçmiş zamanın üzerine gelen dı diye arkadaşlar hikayedir. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi. Bunlar şöyle beraber çekim ekidir. Geçmiş ya da geçmek ifadesi daha doğrusu herhangi bir yapım eki almadığı için basit yapılıdır. Cevabım yüksek ihtimalle Bursa. Diğerlerine de bakıyoruz. Yerleştiler. Gösterilen odalardan birine yerleştiler. Yerleştiler ifadesine baktığınızda ise arkadaşlar kesinlikle yerden yerleşmek olduğunu unutmayın. Leşlaş burada yapım eki olduğu için türemiş yapılıdır. Ayva yapraklarını suya atarak çilekeş çinko çaydanlıkta kaynatmaya başlamıştı. Başlamıştı ifadesine baktığımızda kökümüz baştır, isim kök. Daha sonra Leyla yapım ekini alarak isimden fiil olmuştur. Başlamak ifadesi dolayısıyla yapım ekini aldığı için türemiş bir fiildir. Denizli şıkkında eliyoruz. Yanına çocuğunu alarak kalabalığı yarıp güvertenin kenarına dayandı. Dayamak, dayanmak. Buradaki ne bir yapım eki yani fiili türemiş yaptı. Bunu da eliyorum. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı.
15. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil farklı bir yolla oluşturulmuştur? Şimdi arkadaşlar kurallı birleşik fiiller var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var ve yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller var. Bakalım şimdi. Arabanın camına başımı yaslayarak uzaktaki dağları takip ediyorum. Etmek, olmak, kılmak, eylemek varsa orada yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil var. Şöyle yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil diyorum. Bu metin sence nasıl tercüme olunur? Tercüme olunmak arkadaşlar etmek, olmak, kılmak, eylemekten yine aynı şekilde yardımcı eylemdir. Bunu da böylelikle ikisi yardımcı eylem olduğu için eliyorum. Başımı yastığa bıraktığımda uyursam bir daha uyanamam. Uyanamam ifadesi uyanabilirim yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Dolayısıyla yeterlilik fiili de kurallı birleşik fiildir. Şöyle yüksek ihtimalle cevabım C ama diğerlerine de bakıyorum. Kibar, nazik, iyilik dolu insanlar uzun uzun yol tarif ediyorlar derken tarif etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemekten yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil, bunu da eledim. Bir an bakarsam gözlerim kör olacak derken kör olmak ifadesi yine olmaktan yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiildir. Cevabımız C şıkkı. Canlar hadi bakalım şimdi sıra sende diyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır? Evet hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.